Evet, herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Tercih 101'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün değineceğimiz ders, daha doğrusu değineceğimiz tercih, yaptığımız anketlerde eşit ağırlık anketinde birinci çıkan eşit ağırlığın vazgeçilmezi bölümünü inceleyeceğiz. Açıkçası ben ankette eşit ağırlığın popüler çocuğunun birinci çıkmasını bekliyordum. İnsanlar daha çok merak eder, popüler çocuk hangi bölüm acaba, hoca hangi bölümü kastediyor diye. Ama insanlar eşit ağırlığın vazgeçilmezini daha da çok oylamışlar. Bu bölümü daha çok incelememiz istenmiş. Dedim ki o zaman hadi bu bölümü inceleyelim. Şimdi yine aşağıya tahminlerinizi belirtin arkadaşlar. Sizce eşit ağırlığın vazgeçilmezi hangi bölümdür? Bence bu videoda yine hani eğer benim değindiğim dışında bir tahmininiz varsa onu yorumlara yazabilirsiniz. Ama bence bu videoda hepimizin hemfikir olacağını düşünüyoruz. Çünkü eşit ağırlığın vazgeçilmezi yıllardır eşit ağırlığın değişmez ismi, tartışılmaz ismi, eşit ağırlığın favorisi. Sayısalcılarda hani aileler hep der ya işte oğlum tıp oku, tıp oku. Eşit ağırlıkta da oğlum bunu oku, bunu oku derler. İşte o bölüm yılların eskitemediği, yılların değiştiremediği eşit ağırlığın vazgeçilmezi hukuk fakültesi. Tabii ki de hukuk. Çünkü yani her zaman eşit ağırlığın en yüksek bölümlerinden biriydi. Her zaman hatta en yükseğiydi. Birçok öğrencinin favorisi, birçok öğrencinin hayali, birçok öğrencinin okumak istediği bölümdür hukuk. Ha hocam siz ne diyorsunuz? Ya benim çok tavsiye ettiğim bir bölüm değildir arkadaşlar. Çünkü avukat hakimlik savcılık sınavına girmeniz gerekiyor. Ekstradan o sınavı geçmediğiniz takdirde avukat olacaksınız. Hani avukatlık kötü bir meslek değil kesinlikle, avukatlara saygım sonsuz. Fakat çok fazla avukat var. Bundan dolayı sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ve hani nasıl diyeyim, yani hukuk öyle kendinizi çok da böyle nasıl diyeyim, mesela atıyorum bir bilgisayar mühendisliğinde öğrendiğiniz her yazılım dili sizin üzerinize ekstra bir şey koymaktadır. Ama mesela hukukta bu tarz şeyler kendinizi böyle çok çok üst düzeye çıkartmanız pek de kolay olan bir bölüm değildir. O yüzden ben hukuku çok önermem. Ama bu dediğim gibi bu benim hep gelişmeyi savunmamdan, hep gelişmeyi desteklememden dolayı ben insanın olduğu yerde durması gerektiğini hiç, hiç ama hiç desteklemiyorum. İnsan sürekli ilerlemeli, sürekli gelişmelidir. Hukukta kendinizi o kadar ilerletip geliştirebilmeniz, tabii ki de müzakere yeteneğinizi geliştirip daha iyi bir avukat olursunuz. İşte kendinizi geliştirirsiniz, daha iyi bir avukat olursunuz. Bunlar mümkün. Hakimlikte, savcılıkta yine aynı şekilde ama <clears throat> yani siz benim ne demek istediğimi anladınız. Mesela bir iktisat bölümündeki adamın kendini finans açısından geliştirmesiyle bir hukukçunun kendini hukuk alanında geliştirmesi aynı seviyede değil bence. Bir iktisatçının kendini geliştirmesi veya bir psikoloji öğrencisinin kendini geliştirmesi hukuk öğrencisinin kendini geliştirmesinden bence çok daha kolay bir şey olduğunu düşündüğüm için ben çok da onayladı. Yani çok da sevdiğim bir bölüm değil. Yani okumazdım. Ha, hakim savcı, hani deseydiniz hocam hakim savcı olmak istemez miydiniz? İsterdim. Ama avukat olmak ister miydim? Hayır, istemezdim. Ama hakim savcılık bence güzel. Ya bu sınavı kazanabilirseniz güzel olur. Dersleri aslında o hukuk birazcık üniversitenin en ilginç bölümlerinden biri bence. Çünkü Roma hukuku, anayasa hukuku, medeni hukuk, Türk anayasa hukuku, aile hukuku, borç hukuku, ceza hukuku, idare hukuku, onun hukuku, bunun hukuku, şunun hukuku. Yani bir sürü hukuk dersi var ve bir sürü farklı hukuk sistemi var. Bunları öğreniyorsunuz, çalışıyorsunuz, ezberliyorsunuz, sınavda bunlar soruluyor falan. Yani diğer bölümlerden biraz daha farklı bence. Çünkü nasıl diyeyim, matematik mesela mühendislik, yani matematikler, işte biyolojiyle tıplar mesela yine daha birbirine benzer bölümlerken hukuk yani tamamıyla ezberlemek üzerine mi diyeyim, onu nasıl ya anladığınızı düşünüyorum beni. Hani hukuk diğer bölümlerden bence biraz daha farklılaşan bir bölüm. Yani mühendisliklerle sayısalların çoğu bölümü birbirine benzer, işte tıp içlerinde biraz ayrılır. İşte tıp da işte tıp, biyoloji gibi bölümlerde kendi içinde birbirine bir benzerliği vardır. Mesela işte eşit ağırlıkta işte iktisat, işletme birbirine benzer, işte kamu yönetimi yine bunlarla biraz benzerdir. Ama kamu yönetimi mesela siyasi, ulus siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler yine bunlar mesela birbirine benzer bölümlerdir. Psikoloji birazcık yine orijinale kaçan bir bölümdür ama neticesinde yine diğerleriyle birazcık benzerliği bulunur. Ama hukuk bana gerçekten o açıdan en farklı gelen bölüm yani. Sahip olduğu ders programı olsun ve bu derslerle gerçek hayat arasındaki ilişkiyi ben hiçbir zaman, daha doğrusu hiç sormadım. Onu dürüstçe söyleyeyim ama bence bunu bir hukuk öğrencisine Instagram'a girin, hukuk yazın. İlla ki karşınıza bir tane hukuk öğrencisi çıkar. Gitmeyi düşündüğünüz üniversiteden bir hukuk öğrencisiyle görüşün. Mesela sorun ki hocam, sevgili hocam, işte siz Roma hukuku görüyorsunuz. Peki Roma hukuku günümüzde ne işe yarıyor? Ya belki de diğer tüm hukukların temelini oluşturan hukuk sistemi Roma hukuku olduğu için işte Roma hukuku çok önemlidir. Ne bileyim yani. Bilmiyorum, çok merak ettiğim konulardan biridir ya. Bu kadar fazla hukuk sistemi var. Bu kadar fazla değişik hukuk şeyleri var. Hani dünyada o kadar fazla <laughs> farklı hukuk var ki. Ya garip geliyor bana, anladınız mı? Hani mesela matematik dünyada birdir. Yani lineer cebir Türkiye'de de lineer cebirdir. İngiltere'de de lineer cebirdir. Rusya'da da, Amerika'da da, Çin'de de, Japonya'da da lineer cebirdir. Elektrik elektronik her yerde elektrik elektroniktir. Makine her yerde makinedir. Finans her yerde finanstır. Psikoloji her yerde psikolojidir. Siyaset ülkelerden ülkelere değişebilir. Uluslararası ilişkiler tabii ki ülkelerden ülkelere değişebilir. Ama <clears throat> tüm ya sürekli ülkeden ülkeye değişen bence en temel şeylerden biri hukuk. Hukuk sistemleri ve hukuk kavramı ülkeden ülkeye o kadar fazla değişiyor ki bana <clears throat> çok garip geliyor. Yani bu olay çok garip. Yani hukuk fakültesi bana çok ilginç gelen bir fakültedir gerçekten.
Peki iş imkanlarına gelirsek savcı, hakim, avukat dışında noter ve kaymakam gibi iki güzel pozisyonda var hukuk fakültesi mezunlarının olabileceği. Mesela hocam sizce buradan hangisi en güzeli? Bence en güzeli kaymakam. İnşallah kaymakamı doğru yazmışımdır. Ama diyorsanız ki hocam kaymakamlık bana göre değil. Bence savcı, hakimlik, noter ve avukatlıktan daha iyi ama her meslek olunabilir. Peki o zaman hadi birazcık da YÖK Atlas'ı inceleyelim. Evet. YÖK Atlas videomda yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. YÖK Atlas nasıl kullanılır diye. YÖK Atlas'a geldik. Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4 yıllık burslu. 132 ile kapatmış. Ondan önce 207, ondan önce 189, ondan önce 110. Yani ilk 200'deyseniz Koç Hukuk'a gidebilirsiniz. Aynı şekilde Galatasaray Hukuk'u da düşünebilirsiniz. Galatasaray Hukuk'un farkı Fransızca olması. Bu çok temel bir fark. Bu arada bu Türkçe hukuk değil mi? Evet, Türkçe hukuk. İngilizce hukuk yok tabii ki de yani. Çünkü hukuk bizim ülkede olduğumuz için Türkçe hukuk. İngilizce hukuk var mı ya? Neyse ona da bir bakın da. Burada önemli olan şey şunun Fransızca olması birazcık ilginç kaçıyor. Şimdi Koç hukuka geldik. Yerleşen son kişinin profiline bakalım. 132. olarak yerleşmiş. Kız bir arkadaşımızmış. Samsun'dan gelmiş. Lise mezunu, daha önce hiç üniversiteye yerleşmiş. 2021 yılında sınava girmiş. Mezuna kalmış. İkinci mezun senesinde Koç hukuka yerleşmiş. Kendisini tebrik ediyorum buradan. YKS net ortalamalarına baktığımız zaman Türkçe'de 35 bir TYT, TYT matematikte 38 çok yüksek bir rakam. 18 sosyal bilimler, 16 fen, güzel bir, yani burada şunu görüyorsunuz bakın. Eşit ağırlık öğrencileri, bu 2024 tayfa falan da ya bu videoyu izliyorsanız haberiniz olsun. Bakın eşit ağırlık Koç hukuka girenler 16 fen yapmış. Bu çok önemli bir şey. Edebiyat 22.6, tarih 7.6, AYT matematik çok yüksek, coğrafya yine tabii ki de çok yüksek. Çünkü niye? Çünkü burası tabii ki de Koç Üniversitesi. Geldik yere illere baktığınız zaman ama bu 20 öğrenci aldığı için çok güzel bir veri vermiyor burası. Galatasaray hukuku incelediğimiz zaman 35 kişi almış ve bunların sıralaması da oldukça yüksek insanları almış. Yerleşen son kişinin profiline baktığımız zaman liseden yeni mezun, YKS'ye ilk kez girmiş. Daha önce hiç mezuna kalmamış, ilk girdiği sene kazanmış. Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi mezunuymuş. Yine bir kız arkadaşımız Bursa'dan gelmiş. Tebrik ederim. Kendisi 164. olarak Galatasaray hukuka yerleşmiş. Kendisini tebrik ederim buradan. YKS ortalamana baktığınız zaman bakın yine TYT fen görüyorsunuz. Gördünüz mü? Hukuk, eğer eşit ağırlıkta ilk 500'e girmek istiyorsanız arkadaşlar TYT fen yaparsanız gerçekten çok büyük bir avantaj yakalarsınız. Ve hani gerilerde olsanız dahi TYT fen'in yapılabilir sorularını yaptığınız takdirde gerçekten diğer rakiplerinizin önüne geçersiniz. Yine netler oldukça yüksek. Geldik geri illeri ben şöyle bir merak ettiğim zaman 10 tane İstanbul'dan gelen öğrenci görüyorum. 3 tane Hatay'dan gelen öğrenci görüyorum. Onun dışında böyle çok gözüme çarpan bir il yok.
Gelelim tabii ki de kendi üniversiteme de Bilkent'e de bir bakmamız gerekiyor. 24 kişi yerleşmiş %100 burslu olarak. En son geçen sene 329'da kapatmış. Bilkent'e baktığımız zaman yerleşen kişilerin net ortalama değil, yerleşen son kişinin profiline bir bakalım. Listeden yeni mezun, YKS'ye ilk kez girmiş, fen bilimleri yani fen listesi mezunuymuş. 329. olarak gelmiş bir erkek arkadaşımızmış, Ankara'dan gelmiş. YKS net ortalamalarına baktığımız zaman 34 Türkçe, 37 matematik, 17, 15, 21, 6, 38, 5 ve yine gözüme çarpan şey tabii ki de TYT fen oluyor burada. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Geldik illere baktığımız zaman Bilkent'e gelen öğrencilerin 9 tanesinin tabii ki de Ankara'dan gelmesi gayet doğal bir durum. Peki son zamanların Ankara'nın popüler üniversitesi tabii ki de Bilkent'in %50 burslusu da 1600 gibi yüksek bir sıralamayla kapatmış. Hiç mi hiç şaşırmadım. Yılların eskitemediği Ankara Hukuk Fakültesi, Ankara'daki birçok öğrencinin hayali olan bir hukuk fakültesidir kendisi. O yüzden buna da değinmem gerekiyor ki benim de çok beğendiğim bir fakültedir kendisi. Lise mezunu, daha önce hiç üniversiteye yerleşmiş. 2021 senesinde mezun olup girmiş sınava ilk kez. Bir kez mezuna kaldıktan sonra kazanmış. Biraz önce 2021'den giren kişi iki kez mezuna kalmış dedim yanlışlıkla. Onun için özür dilerim, orayı düzeltelim. 4387. olarak yerleşmiş bir erkek arkadaşımız Gaziantep'ten gelmiş. 4300. olarak yerleşmiş diyebiliriz. Buradaki net ortalamaya baktığınız zaman bakın bunlar diğerleriyle hemen hemen aynı iken bakın şurada bir düşüş yaşanmaya başlıyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? TYT Fen'de Koç'tayken 18'lerde falandık. Bilkent'te 15'e falan düşmüştük. Burada artık 9.8'e düştük. AYT Edebiyat'ta bir düşüş yaşadık. Tarihte düşüş yaşadık. Matematikte hepsinde birer düşüş yaşadık. Ama benim en gözüme çarpan şey TYT Fen'deki düşüş oldu. İşte TYT Fen'de gitgide aşağıdaki öğrenciler yapmamaya başlıyor. Eğer TYT Fen yaptığınız takdirde işte ileriye derece öğrencisi oluyorsunuz. O yüzden eşit ağırlık öğrencileri eğer TYT Fen yaparsanız gerçekten çok büyük avantaj yakalarsınız. İnanın bana. Geldik illere baktığımız zaman 564 öğrenci almış. Çok yüksek bir rakam. Ankara'dan 119 öğrenci, Antalya'dan 25, Adana'dan 17, 15 Bursa, 13 Erzurum, 21 Gaziantep, 15 İzmir, 12 Kahramanmaraş, 10 İstanbul, İstanbul'dan az öğrenci çekmiş, 12 Kayseri, 23 Konya, 20 Mersin, 13 Samsun, 10 Ordu. Gerçekten Türkiye'nin birçok yerinden öğrenci aldığını görebilirsiniz ve çok yüksek bir rakam, 564 öğrenci çok yüksek bir rakam gerçekten. Ankara Hukuk da gerçekten birçok insanın hayalidir, Ankara'da yaşayan insanın. Son zamanların popüler çocuğu Hacettepe'ye baktığımız zaman Hacettepe neredeyse her bölümde yükselirken Hukuk açısından olduğu yeri korumuş diyebiliriz. Şurada bir düşüş yaşamışken tekrardan yavaş yavaş 5000. sıralamaya doğru ilerlemeye başlamış. Bu da güzel bir şey. Peki en sonda hangi hukuk fakültesi var diye incelediğimiz zaman, şu videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Uluslararası Final Üniversitesi, Kadir Has Üniversitesi, bildiğimiz bir üniversiteden gidelim. Kadir Has Üniversitesi ama dolmamış. Ya da veri yok. Dolmadı, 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 dolmadı. Dolmamışlar burası. Buralar dolmamış. Tabii ki de hukukun bir de tabanı var. Bunu bir baraj puanı var. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu baraj puanı önemli bir puan. O baraj puanının altındaysanız hukuka giremiyorsunuz. O yüzden bu baraj puanı da önemli. Karatay ücretli vakıf olduğu için oraya değinmiyoruz. Vakıf, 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 vakıf. Hepsi vakıf şu an. Biz devlet arıyoruz. En son devlet nerede var? En son devlet Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde var. 4 yıllık. Geçen sene açılmış üniversite anladığım kadarıyla. 72 binle kapatmış. Kuzey Kıbrıs yerleşkesi Kıbrıs'taymış. Kıbrıs dışında biz arıyoruz. Bu sayfada da yok. <clears throat> Koç Üniversitesi ücretli, vakıf, vakıf, devlet. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi. Evet, Binali Yıldırım Üniversitesi'nin sıralamalarına biraz düşük. Sıralamaları biraz düşük genelde. Çoğu bölümde son sırada yer alıyor maalesef ki. 58 bin sıralamayla kapatmış, 308 öğrenci almış. Çok yüksek bir öğrenci sayısı almış. Yerleşen son kişiyi bir incelediğimiz zaman üniversitede öğrenciyken sınava girip buraya yerleşti. Bakın yine ilginç bir veri. Liseden 2020 yılında mezun oluyor. Üniversitede öğrenciyken tekrar sınava giriyor ve Erzincan Binali Yıldırım Hukuk Fakültesini kazanıyor. 58.800. olarak kazanmış bir kız arkadaşımızmış. Ankara'dan gelmiş. YKS net ortalamanı açtığımız zaman TYT'ler 30'un altına düşmüş, matematik 30'un altına düşmüş, hatta 25'in altına düşmüş TYT matematikler. Sosyal bilimler 13'e gerilemiş, TYT fenler çok gerilemiş. Fakat ileriki sıralardaki, bakın şeye dikkat ettiniz mi? Ankara hukukta da bu 9'du. Şimdi 4'e düşmüş. Yani burada bir düşüş var ama çok büyük düşüş yok. Fakat 9'dan 15'e çıktığınız zaman derece öğrencisi oluyorsunuz. Anladınız mı? Ben bu yüzden eşit ağırlık öğrencilerime, özel ders öğrencilerime ve tanıdığım eşit ağırlık öğrencilerine şunu demeye çalışıyorum. Arkadaşlar TYT fen size gerçekten çok büyük avantaj sağlıyor. Lütfen yapabildiğinizi yapmaya çalışın. AYT Edebiyat 15, AYT Tarih 4, AYT Matematik 22, TYT Coğrafya 4.3. Yerleşenlerin geldikleri illere bir baktığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? Adıyaman'dan 10 öğrenci, Ankara'dan 13 öğrenci, 12 öğrenci Diyarbakır, 13 öğrenci Elazığ, Erzincan'dan 30 öğrenci gelmiş doğal olarak. Kahramanmaraş 9, 17 öğrenci Malatya, 11 öğrenci Mardin, 17 öğrenci Şanlıurfa, 10 öğrenci Van olmak üzere kalabalık. Yine bu da Türkiye'nin her yerinden öğrencileri almış. 308 kontenjana sahip güzel bir üniversite, güzel bir fakültemiz bizlerle berabermiş. Bu şekilde gördüğünüz gibi eşit ağırlığın vazgeçilmezi olan hukuk fakültesinin YÖK Atlas verileri de bu şekilde. Yani size tavsiyem, buraya eğer hukuk okumak istiyorsanız buraya girin. Burayı detaylıca inceleyin. Önümüzdeki sene sınava girecekseniz YKS 2024 tayfa eğer bu videoyu izliyorsa veya mezuna kalmayı düşünen tayfa bu videoyu izliyorsa arkadaşlar lütfen şöyle güzelce bir inceleyin burayı. Burası çünkü çok önemli. Başka videolarda görüşmek üzere. Sıradaki videomuz bir üniversite incelemesi olacak. O videoya da hepinizi bekliyorum. Çok güzel bir üniversite inceleyeceğiz. Benim de okumayı isteyeceğim kalitede bir... Okumayı isteyeceğim kalite doğru olmadı. Ya orada okumayı isterdim diyeceğim üniversitelerden birini inceleyeceğiz. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Sizleri de o videoya bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.